Sadece arkadaş olmak istemiştim. Gacha Life videosunu izleyeceğiz. Burada bunu önceki bölüm izleyecektik. Yani önceki videomda. Ama kuzenlerim sağ olsun. Olmadı. Şimdi tek başımıza çıkacağız. Tek başına YouTuber yalnız kaldığı için haberlere konu oldu. <laughs> Tamam. O kadar da yalnız değiliz oğlum. Sınıfta iki arkadaşım, iki düşmanım, iki şerefsiz, 4, 6 eşcinsel kişi gay var. Tamam da bizim sınıfta tövbe tövbe. Bizim sınıfta yavşak çıktı, neyse. Devam edelim. Burada Muradiye Zinur mu öyle isimleri vardı. Bunlar böyle kız kız dans ediyorlar böyle şarkı açıp. Ben onların gay olduğunu düşünüyorum. %100 gayler. %99.9 gayler. Gay eşcinsel demek. Ama siz sakın eşcinsel olmayın. Eşcinselin anlamını bile bilmeyin. Allah. Dikkat. Erkiyorum. Dikkat, bu video benim fikrim değil. Sadece birkaç şey değiştirdim. Birkaç gacha tuber yaptığı için ben de yapmak istedim. Video orijinal adı I Just Met to Be Friends Gacha Logic mantığıyla olay cringe 13 yaş olabilecek davranışlar var. 13 davranışlar içerir. Bunlardan rahatsız olanlar derhal videoyu terk etsinler. Bunu seni istemiyoruz diyor yani. Kız mı bilmiyorum, kız diyelim, hanımefendi diyelim. Hanımefendi izlemeye devam edenler ve sorun olmayan ara iyi seyirler. Bu arada 13 yaşın üstündeyseniz izleyin. 18 yaş altı izleyeceksiniz yüksek ihtimal. O yüzden ben de 18 yaş altı diyeceğim. Yani videoyu yollarken böyle bir şey yapmak zorundayız. Ders matematik ya çok zor. Yo bence çok kolay. Evet ben de bunu seviyorum ama matematik çok zor. Zeki olmak güzel tabii. Hadi gel gidelim derse ile ara. Bugün aramızda yeni biri gelmişti. Gel canım. Canım kim lan? Selamünaleyküm, ben çok yaşlı. <laughs> Selamünaleyküm, ben yakışıklı havalı arkadaşınız Mehmet abi. <laughs> Neyse. Kendini tanıt bakalım. Tanıt. Baba. Bak. Şu çok kıskandı gibi geldi bana. Bak. Bu yaşak kim lan? Niye bu bana bakıyor hafif? <laughs> Diye bakar gibi lan. Neyse devam edelim. Kendini tanıt. Adım Ethan. 17 yaşındayım. Okuyamadım. Çok hızlı geçiyor. Bak bunu sevmiyorum. Çok hızlı geçiyor. Bunda ne bir hızlı bir yavaş geçiyor. Adım Ethan. 17 yaşındayım. Bilmiyorum. <laughs> Bu kadar. <laughs> Bu kadar. Peki Lemin'in yanına oturun. Bilmem ne isminin yanına oturun.
Aykum. Ayku kim lan? Neyse galiba hocam. Belki onunla arkadaş olabilirim. <laughs> Baba üzüldüm. Verdiğim ödevleri yapmayı unutmayın. Tabii ki de. <laughs> Ben hiç ödevi yapmayı hiç sevmem. Yanlışlıkla hatta hocama kendi evde öfkemin şirini yazmıştım. Şarkı yazmıştım. Yanlışlıkla ödevimi yırtmıştı bir arkadaşım. Ben sandım ki benim şarkımı önemli bir şey değil dedim. Bir baktım. Yanlışlıkla şarkıyı verdim. Öfkeden patlıyorum falan bir şey. Hoca dedi ki çok güzel çok güzel. Bir baktım kağıdımı aldım. Anamı avradını. Benim şeyim çıktı. Öfkeden patlıyorum şarkısı. Gene <laughs> ödevler çok zor. Ben ne yazıyordu çok zor dedim de. Gene verdiğin gene ödevler doğdu yaşam. Ben dışarı çıkacağım. Geleceksen gel. Yok ya ben gelmeyeyim. Aa arkadaş ödev sonra onu alacaksın evine başka şeyler yapma. Durun bir dakika yemek yiyeyim de. Burada bir arkadaşım demiş ki sen hiç videonu edit yapmıyorsun. Ya burada YouTube'daki bir kişi yorum yazmıyor. Benim sınıftaki arkadaşlarım izliyormuş beni. Ben de ona şimdi eğer beni izliyorsan Umut ismini söylemem sıkıntı yoksa ya da şimdilik Mehmet diyelim, Mehmet. Bak. Edit yapıyorum ama az edit. Bu video için yeterli. Fazla edit yapmak kötü. Çok az edit yapmak kötü. Orta seviye yapıyorum ben. Gerektiği kadar. Selam. Ya uykum var. Ne bakıyorsun? Arkadaş olmak ister misin? Hayır. <laughs> Hayır. <laughs> Çok havli ve yakışıklıyım. Seninle arkadaş olmam. <laughs> Çok havli ve yakışıklı adam gidiyorum. Neden hayır dedi acaba? Neyse bir dahakine gene söylerim gibi bir şey mi diyor? <laughs> Kanka konuşabilir miyim? Ne oldu ya sana? Lan. Heh. Ne oldu ya sana? Yeni gelen çocuk benimle arkadaş olmak istemedi. O kim sen? O kim de seninle arkadaş olmak istemiyor? Onu döverim mi? <laughs> Sen mi? Siyah kuşağım lan ben. Merhaba yeniden. Neden arkadaş olmak reddettiğimi bilmiyorum ama hayır lafını nesi? Hayır lafının nesini anlamıyorsun? İstemiyorum işte. Yani çok yaşlı ve havalı bir adam olduğu için seninle olmak istemiyor ve senin amacını biliyor. Sen sevgili olmak istiyorsun. O aşık başkasına. <laughs> O başkasına aşık. O Zendo'ya aşık. Cemile'ye aşık. Fatma'ya aşık. Sen Cumali'sin. <laughs> Şimdi rahat bırak beni. Peki.
Kanka biraz ileri mi gittin? Bir şey olmaz. Ertesi gün. <laughs> Kızım hadi kalk ayağa, okula geç kalacaksın. Anne bugün pazar. <laughs> Günaydın anne. Oha! İlk defa mutlu bir şekilde uyanan bir çocuk görüyorum. Tabii bu gacha life her şey olabilir gacha life'da. Bak oradaki Mona Lisa mı lan? O değil de. Şu arkadaki Mona Lisa değil mi kardeşim? Mona Lisa değil mi? Neyse. <laughs> Anne iyi misin? İyiyim canım. Gıcık tuttu galiba. Endişelenme, bir şey yok. Oğlum alt tarafı öksürüğü, seni abartma. Hadi sen okuluna git. Annesi bayıldın lan sen. Sen de bayıldın ama ha. Bu ne, çocuğun önüne diş çöküyorsun. Bayılıyorsun sen yani. Kız da haklı korkmaktan. Heh, bak böyle animasyon olsun. Hı? Hehe. Şip. Şipledi değil mi onları? Saldın onları. Arkadaşın şunu konuşuyor, şipliyorsun. Lan sen arkadaş olmak istemiyorum lan. Oha. Türk filmlerindeki olan şey. Kız iki bir tane yakışıklı ve zengin erkek fakir kızın üstünde düşer. Çok yakışıklı düşer tabii ki de. <laughs> Sonra hop şip. O sırada izleyeceğim. Şip. Şip burada bir arkadaşını ya da ne bileyim bir kişiyi başka kişiyle aşık olduğunu fark etti. Onları bir şekilde sevgili yapmaya çalışma. Sonra onlara da tam o noktaya geldiğinde şip diyorsun. Bak buna şip oldu şimdi. <laughs> Mesela. Üstümden kalkar mısın? Tabii. <laughs> Bu da sevindi ha. Bu üzüldü, bu sevindi. Bir dahakine neyse gittiğimde bak. Daha dikkatli olsaydım iyi olur. Haklı yani bu kız da kıza mı düştü yoksa bu mu? Çok makyaj yapıyor bu da. Joker'e benziyor. Ne oldu lan makyajlı prenses? Telefonla öpüşmüşler, bir de yapmışlar. O fotoğrafı hemen siliyorsun yoksa olacakları ben sorumlu. Ne yapmış biliyor musun? Bunlar birbirine üstüne düşmüş diye yerde yatıyorlardı. Onun fotoğrafı çekmiş. Sorumlu değilim ben. Niye diyorsun lan ma? Gerizekalı. Senin küçük Zoe sorun değil. Bunun ismi Zoe'ymiş. Bu seferlik kurtuldun. Buna geç kalsın çok utanırım ha. <laughs> Bu videoyu silmek zorunda kalırım. Artı 18 olur. Saçı siyah boy. Aslında güzel oldu ha saçı da. Zaten banyo yapacaktım, böyle bir şey yazıyordu, bakalım.
Hı? Zaten banyoya ihtiyacım vardı, sorun değil. Su mu döktü yoksa saçını boya mı döktü? Ertesi gün zorbala devam etti. Sorun değil, sorun değil, sorun değil, sorun değil, sorun değil. Yani şimdi bu adam şaşırmakta haklı. Bu arkadaki kız da şaşırmakta haklı. Ameliyat mı oldu lan, gözüne bir şey takmışlar. He, doğum günü. Yemek yiyorum bir dakika. Ben yemek yerken rahatsız olmayın diye video durduruyorum ama bazı durdurmamda kızabilirsiniz. Şu an bunda sesi çıkartmaktan. Seni pislik, seni abonelikle çıkıyorum, sana dislike atacağım diye kızlar olabilir. Ya da erkekler. Evet. Sesler kişiden kişiye göre gıcıklık olabilir. Evet. Mesela şu anda başkası bir YouTuber bana böyle yapsa dislike, yorumlar kötü şeyler yazarım. <laughs> Sen mi diye haklısınız. Yani kişiden kişiye haklısınız. Ben de bunu durdurmak zorunda kalıyorum. Videoda bok gibi olmazsa inşallah. Özüm hepsini. Doğum günü kutlu olsun. Özüm hepsini. Daha demin küfür ettim yanlışlıkla. Şimdi erikiyorum ya. Ha. Anne. Zoe sen niye bakıyorsun lan, gözünde kalp var. Ben ölüyorum kızı. Mirasımı oğlumu bırakıyorum. Ah. Ben tek çocuğum. Anne hayır, ben tek çocuğum. Hastanede. Anneniz deli oldu evet. <laughs> Hastanedeyiz. Durumu iyiyim. İçeri bir kişi alabiliriz. Ben. Pekala, ihtiyacınız olduğu benim çağırabilirsiniz. Gibi şeyler. Çok şükür. Bu da dans etse. Öldüm lan, kız yalan söylüyor. Selamlar. Anne, anne okuyamadım. Dans. Anne aniden kalktı, kalkmak bir şey yok kızım. Lütfen bu kısmına geçsek mi, çok şey yok. Eğer buradaysa çatırım benim hatırımı. Ha diyor ki ben hiç üzülme, benimle bir şey olmayacak gibi şeyler diyor. Ne olacağını hiç belli olmaz. Ne olacağı hiç belli olmaz gibi şeyler. Sonu çok güzel. Yani diyor ki bana bir şey olsa bile sen üzülme. Belki bana kötü bir şey olur ama sana bir şey olmaz. Sen hayatına devam etmelisin. Aşık ol, evlen, seviş. İnşallah bu kısmı ses kaydının geçmesi şimdi. Yani çocuğu ya benim torunumun gelecekte hikayemi anlat gibi şeyler diyor. Böyle son kısmında IQ yazıyor. Küfür mü yazıyor lan? Ne olacağı hiç belli olmaz IQ. Seni çok seviyorum anne. Küfür ediyor lan annesi. Ben de seni seviyorum IQ. Tövbe tövbe. IQ'yu okumayacağım. Anne. Anne. Tamam şimdi dalga geçiyorum da. Yani komik olsun diye.
Video mu çekiyor?
Hayır. Kuzenim dedi ki video mu çekiyorsun? Hayır dedim ben de. Evet şimdi devam edelim.
Ben şu ana kadar
Oğlum üzücü bir video. Üzücü. Neyse arkadaşlar ben mavi bıçak burada unutmayın. <laughs> 2 dakika sonra. 20 dakika sonra.
Gelsene sen de gel. O da uzaktan izliyor beni hala. Şeytan bu. Doktor hanım, annem iyi mi değil mi? Başınız sağ olsun. Şimdi hanımefendiye az ana avrat küfreder bu kesin. Ne yaptın lan? Hemşire sen çok büyük küfürler yedin şimdi onu diyeyim. Beni izleyen herkes şu an sana küfür ediyor. Başınız sağ olsun demeyin. Öldü bu kadın deyin. Kızın içeriden canı yanıyor. Yemek yiyorum. Burada erik yiyorum, erik. Küçük küçük erik yiyorum da. Şimdi bu asosyal birisi olacak. Belki ama seviniyor hala. Anne öldü şerefsiz. Seviniyor, mutlu bu. Annesi hiç sevmiyormuş. Sabah olur. Demek ki annesinin mirasının peşindeymiş. Senin gibi pislik mirasçı. Tamam tamam, üzülüyoruz da yani. Şaka yapıyoruz ya. Siz de linç etmeyin beni yani. O var hemen gözü düzeldi. Şerefsize bak. Şerefsiz değilmiş. Bir dakika reklam bitti. Çok şu anda. Burada sizin video keyfiniz bozmamak için devam ediyoruz. Burada kuzenimin evinde erik var lan hakikaten çok tatlı erikler bu arada. Onu diyeyim. Bu da kız en söylüyorsa erik peşindesin şerefsiz diyenler olacak. Haklı mı? Yarım. Geldim. Daha iyi misin IQ? Lan küfür etmeyin. Evet. Bir de burada evet diyor. IQ diyor hala. Ama. <laughs> Aa, çok acıdı. Lime. Ya lime. Sürpriz yapalım dedik. Olan <laughs> şeye bak. Siyah kuşağım olduğumu unuttum galiba. Dur vurdu ya çok acı değil. Ya lime. Sürpriz yapak dedik. Olana bak ya yine. <laughs> Okuyamıyorum. Birkaç tane daha kalıyorum. <laughs> Lime. Ya <laughs> sürpriz yapalım dedik. Olan yer bakıyor. Okuyamıyorum ben, bir dakika video durdurayım. Video durdurabilirim. Sürpriz yapalım dedik. Olan bak ya. Ne vurdun de ben öldüm. Ama orası acıtıyor. Kızlar da anlamıyor ha. Şimdi kız eğer kadınsanız o yerin acısını hiç bilmiyorsunuz. Şimdi orası çok acı diye düşünmeyin yani. Hafif acı diye düşünmeyin. Çok acıyor. Ama böyle göğsüne bıçak saplanıp sağının solunun kolun kopmuş gibi. Size yarım. Evet. Erkekler çok fazla acı çekiyor. Kızlar hiç acı çekmediği için gelecekteki çocuklarını koruyamıyor. Ama kızlar hep insanın çocuklarını öldürüyor gelecek. Siz katilsiniz. Bunu bilin. Ama o çok acıdı ben. Siyah kuşağım var. Yüzünden belli. Çocuklar ben sınıfa çıkıyorum. Tamam, iyi olmaya devam et sen. Robot gibi bunlar da. Böyle göz kapatıp açıyorlar. Sen şerefsiz. İyi olamaya çalış. <laughs> Okuyamıyorum.
Galiba derken diyor galiba. Tam göremedim o kısmı. İyi olmaya çalış derken ne demek istedin? IQ dün annesi öldü. Dün annesinin telefon çalıyordu. Annesinin IQ'ya tokası okuyamıyorum. Okuyamıyor. Gün annesi öldü, kaybettik. Dün onun telefonu konuştuk. Annesinin IQ'ya ya yeter lan, çok küfür yazıyor IQ'ya. Beynim donuyor. Bir daha küfür yazar ben bu kanı dislike atıyorum. <laughs> Tamam. Hikaye güzel ama sizin değil. Dislike. Annesi IQ'ya tokasını vermiş. IQ'ya kim lan? Aqua. Ha! Lan ben buna küfür etmiyormuş ki. Aqua'ymış kızın ismi. He. Günah Aqua'nın lan sabahtan bir çocuklara kötülük yaptı ya. Tokasını vermiş. Hatıra olsun ve onu hatırlasın diye. Azrail gördüğünde son isteği. Demek Aqua için bu kadar. Kesinlikle. Leyim. Biz Zoe ile görüşürüz. Ne dedi? Demek Aqua için o toka çok önemli. Ah, ah. Yakışıklı karizmatik bunu duydu. Tokayı alacak yüksek ihtimal. <laughs> Yakışıklı karizmatik adam. Kesinlikle. Leyim. Benim gitmem lazım. Zoe, sonra görüşürüz. Görüşürüz. Baba şerefsiz. Şu kızın Aqua mıdır? Nedir? Bir türlü kızdıramıyorum. Kızdırma. Allah peygamber sabır vermiş kıza. Ne yapıyorsun? He? Sen pislik misin? Allah. Allah çocuk geldi. Sen pislik misin? Sen Kemal mısın? Bay bay Kemal. Burada şey konuşmamam lazım. Demografi falan işte. Eğer bununla konuşursam kötü olur. Yani herkes istediği kişiye, partiye oya verebilir. Yani şu anda bay bay Kemal falan desem günah. Herkesin fikri kendisine. Neyse. Neyse. Ethan. Kızın üzerine çok gitme. Bu sıra pek iyi değil. Öyle mi? Bu işimi kolaylaştırır o zaman. Oğlum kızı katil yapacaksın. Ben de katil yapacaksın. Bu videonun yapımcısı bu arada, bu kızı demiyorum. Kız burada gacha beraymış. Bu kızı demiyorum. Dur dur fotoğraf çekeyim. Şey yaparım ben. Şey yapacağım. Nerede lan fotoğraf? Heh. Şey yaparım ben bunu. Şu kadına abone olun diyorum ya o.
Çocuğu kelime açalım.
Onu yaparım neyse. O da var. Al. Kız hanım gene. Şu toka derken hayır. <laughs> Tam okuyamadım ama. Neyim şu toka meselesi de söyler misin bana? Hayır. <laughs> Hayır. Neden?
Ne oynuyorsun?
Allah aşkına video çekiyorum. Sen niye geliyorsun? Sesin gidiyor ana buradan diyeyim. İyiymiş gibi davranma Ethan. O toka Aqua için kıymetli sadece. Şimdi o tokayı çalacak. Bu kız hiç mi kızmaz bir şeye? Nasıl ya? Buldum. Tokayı çalacak değil mi? Tokanı al, ne yapacağım? Geri ver onu lütfen. Sıkıyorsa al bakalım. Şerefsiz. Esas kasabının kitabı dur. Ne değil? Lütfen o tokayı geri ver. Ethan. Götünü mü sokacaksın? Ne yapacaksın lan? Aqua'nın tokasını geri ver. Peki. Götünü mü sokacaksın? Ne yapacaksın? Şerefsiz. Piç. Göt. Çekin ol lan. Aptal. O toka bana annem vermişti. Yenisini verir. O öldü. Onunla kalan son şeyimdi. Ama o tokası senin gibi pisliğin eline geçmesi. Umarım sevinmişsindir gibi bir şey mi yazıyorum? Bir daha Aku'ya bulaşmam yoksa öldürürüm seni. Anladın mı beni? Ben de. Ben de diyorum aynısını. Şerefsiz. <laughs> Amına. <laughs> Oha! Bizden uzak dur. Ha, bunun arkadaşlığını kesti. Şerefsiz. Göt. Pislik. Çok fazla küfür ettim ya. Sağ olacağım inşallah. YouTube bak. Bu şerefsizi sen diyorsun küfürü biliyorum. Ne yaptım ben? O şerefsizin yanına benim gelmeyin. Özür dilemeye geliyor. Bir de özür diliyor. Çiçek olmuş şerefsize bak. Pisliğe bak. Çiçek olmuş. Göt. Selam ney?
Falan filan.
Yavşak.
Daha videoyu kapat. Korku filmi.
Evet, kuzenlerim sınıf arkadaşım geldi Açelya. O da bir tane gay.
Çıkar zaten. İçeri toprak yiyor.
Ya Mehmet bakın. Eğer sesi bakın şu anda benim videosunuz tamam mı? Sesiniz gelirse yollarım YouTube'a.
Korku filmi yani.
Bakın 3 tane kuzenim var. 4 tane Mehmet bebek.
Allah aşkına bir kalk da.
Şurada bir tane Açelya var bizim sınıftan. O da bir tane gay. O da gay eşcinsel %100. Neyse.
Kim anne?
Ay erkek el. Aqua beni affet diye şerefsiz. Geliyor Mehmet kakalı boğuluyor. Sonra ayıcık ve ayıcığı yere atıyor. Seni pislik diyor. Ve adamı gebertiyorlar. Şaşa ölmüyor adam. Şerefsiz.
Abi.
Aqua şimdi hala ağlıyor.
Abi.
Tokayı yıktın ya sen. Tokayı kırdın ya.
Çıkıyor diye. Çıkıyor diye.
Aqua nasıl beni mutlu eder? Aldın beni bir şeyler. Şerefsiz bu şerefsiz konuşuyor. Tabii ya.
Ben kardeşlerim
Ama şimdi de şerefsiz de kendi affetmeye çalışıyor. İyi birisi olmuş galiba.
Yer altında
Tokasını ona geri nasıl geri vereceksin lan?
Bu da yani
Ako'yu nasıl mutlu edebilirim acaba? Anladım bendim.
Ay korku filmi.
La tabii ya. Tokasını ona onarıp geri vermem lazım. Buradan biri ziyaret. Evet, bu part 2'si gelmesini istiyorsanız yani az kalmış lan baya.
Üç harfli konuşuyorlar. Üç harfli bir kız.
Bakın şeytan açın bana. Bakın ben size şey aç. Şeyi aç neydi?
Getir buna. Buna.
Şeytan kazını aç. Şeytan kazını. Şeytan kazını.
Göremedim
Oğlum şey ki Google'a gir. Google'a oğlum. Google'a gir. Şeytan kazını aç. Şeytan kazını. Şeytan kazanı aç. Şeytan kazanı. Çok güzel bir film.
Ya ben
Neyse Google'ını açıl ya. Bu arada açılıyor bizim sınıftan şerefsiz.
Hadi ben bunu izlerim. Pat diye.
Part 2 gelmesi için bay bay. Benim adım Mavi Bıçak. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çünkü kuzenlerim sesi geliyor. Bay bay.